Bu fotoğrafın hikayesini biliyor musun? Birçoğumuzun gördüğü ancak hikayesini bilmediği bu fotoğraf yirmi Eylül bin dokuz yüz otuz ikide çekildi. Manhattan, New York'ta bulunan Rockefeller Center inşasında çalışan on bir demir işçisinin R C A binasının çelik kirişinde yerden iki yüz altmış metre yükseklikte öğle yemeği yediği anı gösteriyor. Bu fotoğraf aslında bir halkla ilişkiler etkinliği olarak sahneye konmuş. Gökdeleni tanıtmak amacıyla düzenlenmiş bu çekim zamanla bir simge haline geldi. Fotoğrafın negatif görüntüsü Bettmann arşivinde yer almakta ve şu an Visual China Group'a ait. İlk başta fotoğrafın Lewis Hine'a ait olduğu düşünülse de gerçek fotoğrafçının kimliği hala net değil. Ancak bazı kanıtlar bu fotoğrafın Charles C. Ebbets tarafından çekildiğini gösteriyor. Yine de fotoğrafın çekildiği gün orada başka fotoğrafçılar da bulunuyordu. Fotoğraftaki işçilerin kimlikleriyle ilgili birçok iddia olsa da sadece birkaçının kimliği kesin olarak belirlenmiş. Corbis'in tarihi koleksiyonlarının yöneticisi Ken Johnston bu fotoğrafı Amerikan tarihinin bir parçası olarak nitelendiriyor. Fotoğraf yirmi Eylül bin dokuz yüz otuz ikide New York'taki R C A binasının altmış dokuzuncu katında sekiz yüz elli fit yükseklikte çelik bir kirişin üzerinde oturan on bir işçinin öğle yemeği yerken çekilmişti. Bu işçiler Rockefeller Center inşasında çalışan göçmen demir işçileriydi ve kirişler üzerinde yürümeye alışkındılar. Fotoğraf gökdeleni tanıtma kampanyasının bir parçasıydı. Diğer fotoğraflarda işçilerin bir futbol topu fırlattığı ve kiriş üzerinde uyuyor gibi davrandığı anlarda yer alıyor. Arka planda ise Central Park'ı görmek mümkün. Fotoğraf Acme News Pictures tarafından dağıtıldı ve otuz Eylül bin dokuz yüz otuz ikide gazetelerde yayınlanmaya başlandı. iki Ekim bin dokuz yüz otuz iki tarihinde New York Herald Tribune gazetesinin pazar ekinde Lunch Atop a Skyscraper başlığıyla yer aldı. bin dokuz yüz doksan beşte Corbis Images, on bir milyonun üzerinde fotoğraf içeren Bettmann arşivini satın aldı. Lunch Atop a Skyscraper fotoğrafı da bu arşivde ancak başta isimsizdi. Orijinal negatif bir manila zarfında gelmişti ve kırılmıştı. Fotoğraf şu an Pennsylvania'daki Iron Mountain saklama tesisinde özel bir ortamda korunuyor. iki bin on altıda Visual China Group, Corbis'in görsel bölümü ve içerik lisanslama birimini satın alarak Bettmann arşivini edindi ve fotoğrafı Getty Images aracılığıyla lisansladı. Fotoğrafçının kimliği tam olarak netleşmemiş olsa da genellikle Lewis Hine'a ait olduğu düşünülmüş, fakat bin dokuz yüz doksan sekizde Tammy Ebbets Hahn, Wilmington, Kuzey Carolina'dan bir posterin fotoğrafını gördüğünde bunun babası Charles C. Ebbets'in çalışması olabileceğini fark etti. iki bin üç yılında Johnston'a başvurdu ve Corbis fotoğrafçıyı bulmak için özel bir araştırma şirketiyle çalıştı.
Araştırmalar sonucunda fotoğrafın aslında Ebbets tarafından çekildiği ortaya çıktı. Yine de fotoğrafçılar Thomas Kelly, William Leftwich ve Ebbets'in o gün orada olduğu da anlaşılmıştır. Fotoğrafçının kimliği hala tam olarak kesinleşmemekle birlikte fotoğraf hala isimsiz kalmaktadır. New York Post'un yaptığı bir araştırmaya göre fotoğraftaki işçilerin kimlikleri hakkında birçok iddia vardır. iki bin on iki yapımı Men at Lunch belgeseli, fotoğraftaki iki adamın İrlanda'dan göç etmiş işçiler olduğunu iddia etti ve iki bin on üçte doğrulandı. Soldan üçüncü kişi Joseph Eckner, sağdan üçüncü ise Joe Curtis olarak tanımlanmış. Sağdaki ilk adam bir şişe tutan Slovak işçi Gustav, Gusti, Popovic olarak tanımlanmıştır. Gustav'ın mal varlığında bu fotoğraf bulundu ve arkasında "Endişelenme Marişka, gördüğün gibi hala şişeyle birlikteyim" yazılı bir not vardı. Bu fotoğraf, New York tarihindeki en ünlü öğle yemeği fotoğrafı olarak tanımlanıyor. Büyük Buhran döneminde çekilen bu fotoğraf, New York City'nin simgelerinden biri haline geldi. Zaman içinde birçok inşaat işçisi bu fotoğrafı yeniden yaratmış. Time dergisi iki bin on altı yılında bu fotoğrafı en etkili yüz fotoğraf listesine dahil. Video hoşuna gittiyse beğenip takip etmeyi unutma.